Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. Bugün memleketim Giresun Yağlıdere Ömerli Köyü'nden sizlere kucak dolusu selamlar. Arkadaşlar bugün sizlere çok çarpıcı bilgiler anlatacağım. Birinci konumuz, bakın öyle bir şey diyeceğim ki araç almayı erteleyin. Neden mi? Nedenini videonun içinde size anlatacağım. Sebepleri ve sonuçlarıyla birlikte. İkinci konumuz, bayiler çok cazip kampanyalar yapacak mı? Bu kampanyaların dozu artacak mı? Üçüncü konumuz, ikinci elde araç fiyatları düşer mi? Dördüncü konumuz, kötü senaryo olursa ne olur? Araç fiyatları yukarıya mı çıkar? Beşinci ve son konumuz, bizi dinleyip baz paket Clio'yu altı ay önce satıp şu anda en dolu paket Clio'yu alıp cebinde de parası olan bir takipçimin bizi dinledikten sonra nasıl böyle bir şey kazandığını size anlatmış olacağım. Sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. İlk konumuzdan başlayalım. Araç almayı erteleyin. Arkadaşlar yani ben bazı zamanlar size diyorum ki sıfır otomobil alma zamanı, kampanyaların dozu arttı. Bu dönemde otomobil alın, bu dönemden sonra otomobil almayın diye. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle yayınlar yapıyor. Sıfır otomobil almak için tam zaman. Hayır. Nasıl böyle bir şey diyebiliyorlar ki ben şaşıyorum. Çünkü bakın size sebep ve sonuçlarıyla anlatayım. Şimdi sıfır otomobil almak için otomobil fiyatlarının yukarıya doğru bir eğilim kazanması gerekir. Bu bir. İkincisi, otomobiller şu anda sıkı para politikası, yine yüksek faiz otomobillerin satılması için önünde bir engel oluşturuyor. Bu yüzden de sıfır otomobil alma zamanı değil. Yani şu anda otomobile yatırım yapma zamanı zaten değil. Otomobil almayı neden erteleyeceğiz? Şimdi bunu da size kısa ve öz olarak anlatmış olayım. Ne zaman otomobiller yukarıya çıkacak? Ö T V'nin yüzde seksenden yüzde yüze olması durumunda çıkacak. Bu da olmayacağı için Ö T V dilimlerinde matrah düzenlemesiyle bir düzenleme yapılırsa düşüş olacağını düşünürsek sıfır otomobiller bakın satılmayacak. Bu da ikinci el piyasasına yansımış olacak. Kasım Aralık aylarında bayilerin daha güzel, daha cazip kampanyalar yapacağı anlamına geliyor. Uzmanlar diyor Ekim, Kasım, Aralık otomobil alınacak zaman o zaman. Sıfır otomobil şu anda alma zamanı değil. Bayiler kendilerine G S R iki uyumlu olmayan otomobiller kendi filo firmalarına zaten bu araçları satmadılar mı? Sattılar. İkinci el araç piyasasında bu araçlar zaten şu anda düşük fiyattan satılmıyor mu? Satılıyor. Araçlara zam bu ay geldi mi? Geldi. Bundan sonra araçlara neden zam gelsin ki? Neden otomobiller şu anda sıfırda cazip olsun ki? Cazip değil. Yani otomobil almayı Kasım, Aralık ayına kadar ertelemeyi düşünün arkadaşlar. Benim size tavsiyem bu. Uzmanların söylediği bu. Ama otomobil ihtiyacınız var. Her zaman söylüyorum. Otomobil ihtiyacı olan hiç beklemesin. Otomobil alsın. Çünkü otomobil yatırım aracı değil. Otomobil ihtiyaçtır. Bu yüzden de otomobil alabilirsiniz. Ekonomideki durgunluk otomobil konutta fiyat artışını durdurdu. Reel olarak baktığınızda da reel düşüşler yaşandı. Bazı modellere bakarsanız da bazı modellerde ikinci el piyasasında otomobil fiyatlarını düşürdü. Bunu çıplak gözle baktığınızda zaten görüyorsunuz. Ama bazı galerici arkadaşlar var. İşte bizi takip ediyor, izliyor.
Aman aman nerede otomobil fiyatı düştü, nasıl düştü? Bakın bir takipçim Ankara'dan, o zaten kendisini bilir, yorumlara da yazacaktır büyük ihtimalle. altı ay önce beni dinlemiş. Dedim ben altı ay önce dedim ki bakın otomobillerin şu anda fiyatlarının yukarıya çıkması imkansız. Yani otomobil fiyatlarının düşmesi gerekir. Reel olarak bunu zaten görüyoruz. Yani reel olarak dediğimiz bazı arkadaşlar anlamıyor, soruyor. Yani enflasyon oranlarının altında bir yükseliş varsa ya da düşüş varsa bu otomobil piyasasında reel olarak düşmüş oluyor. Fakat bazı otomobillere de çıplak gözle bunu görme şansımız var. Clio baz modeli varmış. Bu altmış beş beygir turbosuz bir araç. Yani bunu altı yüz altı yüz on bin civarında satıyor ve altı ayda bu parayı vadeye koyuyor. Bir şeyler yapıyor. Bu parayı değerlendiriyor. Şu anda bugün görüştük. Dedi abi seni dinledim. Bak dedi şu anda Clio ikon alabiliyorum ve cebime de para kalabiliyor dedi. Yani biz yayınları yaparken bakın bunların hepsini göz önüne alıyoruz ve bunları sıkı bir şekilde takip ederek sizlere de bunları anlatmış oluyoruz. Biz uzmanların görüşlerini paylaştık. Onlarla bir istişare yaptık ve Kasım, Aralık bu aylarda otomobillerin çok cazip kampanyalarla satılacağını, hatta ve hatta iki bin yirmi beş model araçların çıkabileceği için fiyatların reel olarak yine otomobil piyasasında ikinci elde düşeceğinden bahsettiler. Bunların gerçekleşmesi olabilecek durumda. Çünkü şu anki sıkı para politikası da bunu göstermiş oluyor. Benim size tavsiyem, sıfır otomobil alacaksanız şu anda sıfır otomobil alma zamanı değil. Bence ikinci el piyasasından otomobil alacaksanız ikinci elle sıfır arasındaki makas fazla. İkinci el otomobil almanızı tavsiye ederim ihtiyacınız varsa. Ama yatırım olarak otomobil alacaksanız kesinlikle ve kesinlikle ben almanızı tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar hep iyi yönünden konuştuk. Kötü senaryo ne olacak? Ekonomistler bile ikiye ayrılmış. Kimi diyor dolar euro düşecek ya da artmayacak. Kimi de diyor ki çok yukarıya çıkacak. Çünkü şu anda sıkı para politikası baskılama yapıyor. Euro bir dönem sonra patlayacak. Şimdi bu nasıl olacak? Neden böyle söylüyorlar? Kısaca size bundan bahsedeyim. Şimdi herhangi bir ülkede faizin düşük olduğu bir yerde doları alıyor, Türkiye'ye getiriyorlar. Türkiye'de doları bozup T L cinsinden doları bizim vadeli mevduata yatırılıyor. Burada doların yukarıya çıkmaması onlar için bir getiri oluyor. Çünkü dışarıdaki faiz düşük, bizdeki faiz yüksek olunca bizden aldığı faiz getirisiyle oradaki faizi kapatıp cebine de para kalıyor. Eğer diyorlar Türkiye'den bu yatırımcı çekilirse o zaman Türk ekonomisi bozulacak. Bundan dolayı da doların, euronun yukarıya çıkması çok hızlı olacak ve bu şekilde de otomobil fiyatları çok artacak. Kesinlikle ve kesinlikle otomobil alın diyor. Bu her şeyin sonu demek arkadaşlar. Yani bu olur mu diye soracaksanız bence olmaz. Biz bunu çok önceden yaşadık mı? Yaşadık. Tekrar yaşar mıyız? Ama şu an ben yaşayacağımızı tahmin etmiyorum. Bu yüzden de ben otomobil fiyatlarının yukarıya çıkacağını kesinlikle ve kesinlikle bir anda anlık olarak hızlı bir şekilde ben bu kötü senaryonun olacağını tahmin etmiyorum. Bu yüzden de Ekim, Kasım, Aralık aylarında çok cazip kampanyalar olacak. Bu tarihlerde otomobil alacaksanız sıfır otomobil alın. Şu anki sıfır otomobil alımınızı erteleyin. Ama ikinci el piyasasında şu anda otomobil fiyatları cazip gibi görünüyorsa İkinci eldeki otomobilleri alabilirsiniz. Şimdi Kasım Aralık aylarında bu kampanyalar olunca ikinci el otomobiller ne olacak? Tabii ki ikinci el otomobiller de buna bağlı olarak bazı modellerde düşüş yaşayacaktır. Arkadaşlar bakın, herkes diyor enflasyon var. Enflasyonun olduğu bir yerde otomobil fiyatları düşer mi? Düşüyor arkadaşlar. Bir önceki videoda demiştik, yani Nasrettin Hoca'nın hikayesinden örnek vermiştik. Kazan doğururken oluyor da kazan öldüğünde öldüğüne neden inanmıyoruz? Şu anda otomobil piyasası sıkı para politikası, yüksek faizler yüzünden can çekişiyor. Durma noktasına geldi. Bu da önümüzdeki aylarda sıfır otomobillerde kampanyaların olacağı anlamına geliyor. Yani kısaca özetleyelim arkadaşlar. Otomobil alacaksanız Ekim, Kasım, Aralık aylarında sıfır otomobillerin kampanya olacağını ve bu kampanyalı otomobillerden faydalanmak için erteleyin. İkinci olarak bu aylarda sıfır otomobillere göre ikinci el otomobillerde de düşüşler yaşanacaktır. Bu reel olarak otomobillerin fiyatlarının düştüğünü göreceğiz. O zaman otomobil alma zamanı iki bin yirmi beş model otomobiller çıkacak. Elimizdeki otomobiller bir model daha geriye düşmüş olacak. Yani otomobil modelleri yaşlanacak. O zaman sıfır otomobillere çok zam gelmeyecek. Sadece sıfır otomobillere enflasyon oranı kadar zam gelmiş olacak. Bu da ikinci eldeki otomobil fiyatlarının düşmesine sebep olacaktır. Son olarak size şunu söyleyeyim. Otomobil fiyatlarının ne zaman yukarı çıkacağı ile ilgili ben size söyleyecektim. Fakat şu anda bankaların mevduat faiz oranlarına baktığınızda hala elli iki elli üç oranlardan faiz verdiğini görüyoruz. Bu faiz oranları devam ettiği süre içerisinde otomobil fiyatları yukarıya çıkmaz. Çünkü kimse şu anda vadeli otomobil almıyor. Otomobillerin satıldığı zamanda siz nakit parayla otomobil alanı görmüş müydünüz? Hayır arkadaşlar. Filo firmaları dahi şu anda otomobil almıyor. Otomobil almak paranın daha değerli olduğu bir dönemde zarar yazıyor. Bu yüzden de faiz oranları ne zaman düşerse o zaman ben size takip ediyorum. Size söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın, faiz oranları düşmeye başladı. Otomobilde bir hareketlilik olabilir ama o şu an değil. Ben sırası zamanı geldiğinde size anlatmış olacağım. Giresun'dan, Yağlıdere'den, doğduğum Ömerli köyünden sizlere selam yolluyorum. Sizden tek istirhamım, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. yüz bin aboneye sizlerin sayesinde çok az kaldı. yüz bin aboneye ulaşmak hedefimiz. Sizler bizi izleyip abone olduktan sonra biz bunu kısa zamanda başaracağımıza inanıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.